Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Ey bizleri yoktan yaratan, iman üzere yaşatan, sayısız nimetlerle donatan, hastalandığımızda şifalar ihsan eden Rabbimiz. Bizler senin aciz kullarınız, affı mağfiretine, engin rahmetine, sonsuz lütuf ve ihsanına muhtacız. Sana sığındık, kapına geldik. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Zatını hamd ile tesbih ederek sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selam getirerek senden istiyoruz ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizlere şanına yaraşır bir kulluk nasip eyle. Hidayet ve istikametimizi daim eyle. Gönüllerimizi sevginle mamur eyle. Ya Erhamer Rahimin, topraklarımızı rahmetine gark eyle. Kuraklık ve susuzluktan muhafaza eyle. Bol ve bereketli kar ve yağmurlar nasip eyle. Esirgeme bizden nimetini, gönder gökten rahmetini, lütfet bize inayetini. Ya Rabbi, bizi lütfunla rızıklandır. Zira sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Ya Rabbi, bize lütfettiğin her bir rahmet damlasını imanımızın ve kulluğumuzun artmasına vesile eyle. Ya Rabbi, her bir kar ve yağmur damlasını bedenimize ve ruhumuza ferahlık sebebi eyle. Çorak ve kurak topraklara bolluk ve bereket kaynağı eyle ya Rabbi. Bize emanetini en güzel şekilde ikram eyle ya Rabbi. Gönlümüzde sevincimizi, ticaretimizde bolluk ve bereketimizi artır ya Rabbi. Her türlü afetten ve zarardan bizleri, ekinlerimizi ve hayvanlarımızı koru ya Rabbi. Allah'ım bize kar ve yağmur ver. Allah'ım bize kar ve yağmur ver. Allah'ım bize kar ve yağmur ver. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi. Bizleri ümidini kesenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. İkram eden sensin. Senden bir şey istemeye yüzümüz yok ama pir ifaniler, beli bükülmüş dedeler ve nineler hürmetine, emziren anneler ve günahsız bebeler hürmetine bizi rahmetinle, şefkatinle ve merhametinle kucakla. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. Devletimizi ve milletimizi dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.